Merhabalar. Bu haftaki videomuzda sizlere korelasyon analizini anlatmaya çalışacağım. Korelasyon analizinde iki değişken arasındaki doğrusal ilişkiyi veya bir değişkenin iki veya daha çok değişken ile olan ilişkisini incelemek ve ilişkinin belirlenmesi halinde ilişkinin derecesini ölçmek için kullanılan bir yöntemdir arkadaşlar. Bu analiz yöntemini uygulayabilmek için iki değişken arasında, yani x ve y değişkenler arasında bir süreklilik olmalı ve aynı zamanda da normal dağılım göstermelidir. Hani parametrik veri şartlarına uyması gereklidir. Aynı zamanda da e, veri sayımızın o fen ve sağlık bilimleri gibi e, laboratuvar analizlerine ve gözlemlere dayanan e, durumlarda mümkün mertebe otuzun üstünde, mümkünse elli ve yüzün elli ve yüze ulaşması lazım. Çünkü e, n sayımız ne kadar yüksek olursa ilişkiyi bulma ihtimalimiz de o kadar e, yüksek olacaktır arkadaşlar. Korelasyon analizi sonucunda doğrusal ilişki olup olmadığı ve e, ilişki bulunduğu zaman bu ilişkinin derecesi arkadaşlar korelasyon katsayısı ile hesaplanmaktadır. Ve korelasyon katsayısı R ile gösterilmektedir. E, bu e, korelasyon katsayısı eksi bir ile artı bir arasında bir e, değişim gö- gösteriyor. E, pozitif korelasyon dediğimiz e, x değişken artarken y değişkenin artması veya yine x değişkeni azalırken y değişkenin azalması durumunu ifade ediyor pozitif korelasyon. İsterseniz bunu bir örnek üzerinde verelim. Şurada tabloda gördüğümüz, tablo demişim. Şuradaki ifadede gördüğümüz gibi x ve y değişkenleri var. Bakın. X değişkeni sütte protein oranı, Y değişkeni ise sütte yağ oranı. Pozitif korelasyon olması ne demektir burada? Şöyle düşüneceğiz. Sütte protein oranı arttıkça sütte yağ oranı da artıyorsa veya sütte protein oranı azaldıkça sütte yağ oranı azalıyorsa bu iki değişken arasında pozitif korelasyon var diyebileceğiz. Negatif korelasyonda yine bu örnek üzerinden anlatayım size. X değişkeni arttıkça Y değişkeni azalıyorsa veya efendime söyleyeyim yine e, e, X değişkeni azaldıkça Y değişkeni artıyorsa, yani birbirleri arasında bu şekilde bir değişim varsa buna da negatif korelasyon deniyor. Yani örnekte süt proteini oranı arttıkça yağ oranı azalıyorsa veya sütte protein oranı azaldıkça yağ oranı artıyorsa burada negatif korelasyondan söz etmek mümkündür. Evet. Korelasyonumuz burada bilmemiz gerekli olan, korelasyonda neden sonuç ilişkisi yoktur. Şimdi bu neden sonuç ilişkisi yoktur ne demek? Onu anlamanız için daha iyi açıklayacağım. E, zaten korelasyonla regresyon birbirinden farkı burada açığa çıkıyor. Regresyonda X ve Y değişkenler arasında bir bağımlılık aranırken korelasyonda böyle bir bağımlılık aranmıyor. Çoğu arkadaşlar bunu soruyor. Ee, işte regresyonla korelasyonun farkı ne diye. Orada e, regresyonda bir X ve Y değişkenlerinde birbirine bağımlılık aranırken korelasyonda aranmıyor. Bunu yine bu örnek üzerinden verelim arkadaşlar. Şu X ve Y değişkenleri üzerinden örnek verelim. Ne demek neden sonuç ilişkisi? Örneğin sütte protein oranının artışı sütte yağ oranının artışına bağlı değilse, ne demek bağlı olmak? Süt, mesela sütün proteini sentezinde yağ, yağın bir önemi var mı yok mu? Yani e, burada yağ sütün protein sentezinde etkisi yoktur diye düşündüğümüz zaman demek ki bir neden sonuç ilişkisi aramayacağız. Regresyonda eğer sütün proteinin sentezinde yağ kullanılıyorsa o zaman regresyona girer. Regresyonda neyi merak ediyoruz? Madem ki sütte proteinin sentezinde yağ kullanılıyorsa yağ bir birim arttıkça protein kaç birim artacak veya azalacak şeklinde o regresyona girer. Ama korelasyonda bakın kesinlikle böyle bir şart yok. Yani sütte protein oranının artışı veya azalışında yağın bir önemi yok. Sadece aynı ortamlarda nasıl artıyorlar veya azalıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim size. Mesela sütte protein oranı arttıkça yağ oranı da artıyorsa işte bunların arasında pozitif bir korelasyon var. Örneğin inek sütünde böyledir de keçi sütünde böyle olmayabilir. Yani farklı farklı sütlerde araştırma yapabilirsiniz. İşte dersiniz ki inek sütlerinde yapılmış araştırmalarda sütte protein oranı arttıkça yağ oranı da art, artmıştır. Fakat işte keçi sütüne baktığımız zaman sütte protein oranı arttıkça yağ oranında azalma görülmektedir. Ve efendim insan sütünde sütte protein oranı artışıyla sütte yağ oranı artışı arasında bir ilişki bulunmamıştır. Burada ne olacak? Farklı canlı türlerinde işte A canlı türünde bunlar negatif değişim gösterirken B canlı türünde pozitif değişim gösterebilir veya C canlı türünde de hiçbir ilişki olmayabilir. Demek ki korelasyonda bu tip e, ilişkilere bakılabiliyor arkadaşlar ve kesinlikle neden sonuç ilişkisine bağlamayacağız. Korelasyonda demek ki X değişkeninin yönü ile Y değişkeninin yönü arasındaki ilişkide değişkenlerden birinin e, diğerinin yönünü belirleyen bir neden olduğunu düşünmüyoruz burada. Sadece oradaki bir R korelasyon katsayısını belirliyoruz ve P önem seviyesine göre bunu değerlendiriyoruz. Yani buradan bulunan korelasyon katsayısına bir önemlilik var mı? Biraz sonra bunu da tekrar üzerinde değineceğim. Ee, örneğin bakın korelasyon katsayısı sıfır virgül yirmi beş gibi bir değer olursa bu zayıf, çok zayıf ilişkiye giriyor. sıfır virgül yirmi beş sıfır virgül kırk dokuz arasında zayıf ilişki, sıfır virgül elli ile altmış dokuz arasında orta ilişki, İşte sıfır virgül yetmiş sıfır virgül seksen dokuz arasında yüksek ilişki, sıfır virgül doksan ile bir arasında çok yüksek ilişki. Şimdi arkadaşlar burada size çok e, önemli bir bilgi vereceğim.
E, benim e, bana doçentlik sınavında burada çıkmış bir soruydu. E, jüri üyelerinden birisi bana yaptığım bir araştırmada ben korelasyon katsayısını e, yüksek bulduğum halde, yani korelasyon katsayım sıfır nokta yetmiş gibi bir değerdi. Fakat P önem seviyesi düşüktü. Dolayısıyla P önem seviyesi düşük olunca arkadaşlar, her ne kadar korelasyon katsayısını yüksek bulsanız bile bu yüksekliğin bir önemi yok anlamı çıkıyor burada. Bakın bu da çok önemli. Halbuki beklenen neydi? Eğer R korelasyon katsayısı yüksekse önem seviyesinde yüksek olması beklenir. Yani bu, bu norm, beklenen bir durumdur. Fakat bende böyle bir şey yoktu. E, haliyle ben zaten böyle bir soruyu bekliyordum. Çünkü bu araştırma benim asistanlığımın ilk zamanlarında yaptığım bir araştırmaydı. Ve orada da benim o araştırma yaparken bir hatamdı. Yani o zamanlar konulara çok, çok vakıf olmadığım için oradaki yaptığım hatayı da hemen söyleyeyim. Zaten bu sorunun bana geleceğini biliyordum. Ben cevabını da hazırlamıştım. Çünkü korelasyon katsayısı yüksek olduğu halde ben buna araştırmada işte P önem seviyesi düşük bulunmuştur dedim. Bunun da sebebi arkadaşlar, daha önce korelasyon analizi şartında size söylemiştim. Ne demiştim arkadaşlar? Normal dağılıma uyması lazım. Verilerin homojen olması lazım. Benim bir diğer hatam da korelasyon katsayısını bulurken verilerim sayısı çok azdı. Yaklaşık on on beş veri üzerinde yapmıştım ben. Tabi o zamanlar veri sayısının önemini çok fazla bilmiyordum. İşte orada bir hatam oldu. O başka bir ana bilim dalındaki arkadaşlarla yapmıştık ve onların az olan veri sayılarına korelasyon analizi uygulamıştık. O zaman işte korelasyon katsayısı yüksek çıkmıştı ama önem seviyesi düşük çıkmıştı. O da muhtemelen oradaki birkaç verinin arasında çok keskin de, azal şeyler vardı, ilişkiler vardı. Ama veri sayısı az olduğu için e, muhtemelen de normal dağılıma da uymuyordu ve dolayısıyla korelasyon katsayısı yüksek olmasına rağmen S P S S'te çıkan sonuçlar e, bu verilerin e, şey olmadı, önemli olmadı, yani güvenilir olmadığı şeklinde öyle bir sonuca varıldı. E, hatta ben bu araştırmayı doçentlik e, şeyinde dosyama koysam mı koymasam mı diye tereddüt etmiştim. Çünkü böyle bir sorunun da geleceğini biliyordum. Ve bu yüzden siz de dikkat edin e, bu duruma. Özellikle fen ve sağlık bilimleri gibi alanlarda e, araştırma yapan arkadaşlar mutlaka korelasyon katsayılarını, e, pardon veri, e, veri setlerini mutlaka otuzun üzerinde alsınlar. Yani otuz hasta üzerinden, mümkünse elli yüz hasta üzerinden ne kadar artırırlarsa, yani yüz hasta üzerinden yap, yapma şansları varsa zaten böyle bir duruma kolay kolay rastlamazlar. Yani çok absürt veriler gör, görülse bile e, en sayısı yüksek olduğu için o absürt verileri yutacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani e, veri sayınız az olunca o absürt verilerin yutulması ihtimali pek olmuyor. Ama e, veri sayınız arttıkça arkadaşlar e, e, ister istemez normal dağılıma veriler yaklaşıyor. O yüzden e, buna da dikkat et, etmelisiniz. Bu haftaki videomuz bu kadar.